Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Arm Wrestle Simulator'de etkinlik yumurtasından yedi yüz tane açacağız. Videonun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız Arm Wrestle Simulator'ın videoya üç like ata-, atarsanız sevinirim. Ya bu olup duruyor. Açık oldum. Haritadan düşürdü ya. Ben hızlıca yeniden oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar yeniden girdim. yedi yüz tane etkinlik yumurtası açacağız. Bir de benim petlerimin gücü böyle. Yani çok güçlü değil. Ama bana yetiyor. Bunları kullanıyorum. Gücüm çok fazla değil çünkü yeni rebirth attım. Şimdi ben bunları açıp geliyorum. Arkadaşlar yüz tane açtım. yedi yüz tane vardı. Şimdi bir şey çıkmış mı? Oha, hiçbir şey çıkmamış. Bu kadar da olmaz. Hepsini oluşturalım. Bunlar da bir işe yaramıyor. Bunları da sileceğim. Hiç işe yarayacak bir şey çıkmamış. Ben bayağı açıp geliyorum. Ama ilk önce şu sezonlara bakayım. Aa, şey gelmiş. Bu var. Sezon görevlerini de hızlıca yapalım. Bitmiş ki bunlar. Yapamam. Bitmiş zaten. Şunu da basayım zaten. A- altın diyordu. Boşluk geldi. Ben bayağı bir açıp geliyorum.
Arkadaşlar iki yüz tane daha açtım. Neler çıktı bakacağım. İnşallah güzel bir şey çıkmıştır. Yine mi çıkmadı gerçekten? Şu Holo Dragon'u bir çıkartamadım. Anca bunlar çıkmış. En güçlü çıkan şey bu zaten. O da çok kötü. Şanssızlıktır ya. Hiç güzel bir şey çıkmıyor. En azından Holo Dragon çıksa. O bile iyi. Titan zaten hiç çıkmaz. Onun imkansız o. Holo Dragon'u bile çıkartamıyoruz. Ben biraz daha açacağım ama yani şanssızlıktır. Holo Dragon çıkmıyor. Ben biraz daha açıp geliyorum. Arkadaşlar üç yüz tane daha açtım. Aa, Holo Dragon çıkmış. Oha! Hem de norm-, normali de değil. İkisi de da boşluk void çıkmış. Oha! Şu an güçlenmemde ne kadar fark var ona bakacağım. Çok bir fark olmadı ama bayağı bir işime yaradı. O zaman bir şey deneme vakti geldi. İnşallah olur diyeceğim.
Dur. Şunları. Diğeri nerede ya? Ben bu oyundan çıkıp gireyim. Arkadaşlar gitti diye çok korktum. Gitmemiş. Bir bug oluşmuş. O yüzden şimdi deneyeceğim. Aa, bunda Winner Winner iki varmış. E bu yine gitti. Arkadaşlar gitmemiş de. Bende öyle gözüküyor. Kadar çıkmamıştı. Video bu kadar olursun. Görüşürüz.